Many other illnesses can be overcome in the same way.
Hipertansiyon iki sebebe bağlıdır.
Hypertension is a common illness that occurs due to two
İlki, kılcal damarlarının fiziksel nedenlerle tıkanması veya asidik artıklar sebebiyle damarların daralması.
One is that hypertension occurs due to clogged capillary vessels caused by physical reasons, or narrowed blood vessels generated by acidic waste.
Bu yüzden daralan damarlara yeteri kadar kan gitmesi için kan basıncı yükselir.
Thus, blood pressure has to be higher naturally in order to supply sufficient quantities of blood through the narrowed vessels.
Diğeri ise kimyasal nedenlerle oksijen azlığı olmakla beraber temel neden damarlarda katılaşan ve biriken asidik artıklardır.
The other reason is because of the lack of oxygen due to chemical reasons, namely solidified acidic waste in the vessels. Hypotension occurs due to the deteriorating function of the heart muscles from the lack of calcium ions caused by acidic waste.
Hipotansiyon, kalp kaslarının asidik artıklar nedeniyle oluşan kalsiyum eksikliğine bağlı olarak bozulmaları sonucunda ortaya çıkar.
A patient with hypotension can regain his health by constantly drinking alkaline water.
Hipotansiyonu olan hasta, düzenli olarak antioksidan alkali su içerek sağlığını tekrar kazanır.
This is because calcium ions in alkaline water are able to directly restore the heart's activities or stimulate the activities of calcium ions.
Çünkü antioksidan alkali suyun içinde bulunan kalsiyum iyonları, kalbin aktivitelerini tekrar düzenler veya kalsiyum iyonlarının aktivitelerini uyarır.